Sen ne yapıyorsun ya? Hı?
İşimi?
İşini.
Sen kendini ne kadar önemsiyorsun ya. Üstüne mi alındın?
Sen iki gram beyninle bana yaklaşabilmek için oğlumu mu kullanıyorsun?
Ben durumu çözdüm babalık. Seninle işim olmaz bu saatten sonra. Oğluna gelince de o mesele annemi tehdit ettiğin için. Sigorta gibi düşünebilirsin ya. Sen anneme dokunmazsan ben de oğlumla konuşmak zorunda kalmam. Ha bu arada Ben Sema'ya benzemem, haberin olsun.
Okey. Okey küçük şeytan.
Aşağıda banyo dolu, sen çıktığına göre buradaki boşalmış olmalı. Makyajımı tazeleyeceğim. Fotoğraflarda güzel çıkmalıyım, öyle değil mi?
Öyle Stoş.
Neyin var canım, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ya biz uzayalım mı yavaştan artık?
Aa, olmaz şekerim, ayıp olur. Daha pasta kesilmedi.
Öf ama ya.
Oflama, oflama. Tamam gideriz, pasta kesilsin. Sen Onur'u bul. Kayboldu yine.
Tamam Stoş. Nerede bulayım onları ben? Kazık kadar herif.